Bugün üç Temmuz. Ee, şimdi otuzunda ve birinde bal sağımı yaptım. Bal sağımı yaparken bir yandan analarını e, ayırarak bölmeler oluşturdum. Şimdi bölmeler oluşturdum ve e, bu analarımı ayırdıklarımın kovanların e, kapaklarını üç gün kapalı tutuyoruz ki e, buradaki arıların e, geriye kovana gitmesin diye. E, tabii bir miktar yine tekrar gidiyor. E, şimdi bu şu kısımda olanların, bir burada dört beş tane vardı. Buradakilerin e, otuzunda sağımız için üç gün oldu ama aşağı alt tarafta olanlar iki gün oldu. Onları açmamam gerekiyor. Normalde bir gün daha bekletmem gerekiyor. Fakat yarın İstanbul'a gideceğim için e, o yüzden e, babamın bir aort ameliyat durumu var. E, böbreklerinde de kist ve tümör var. Rabbim şifasını verir inşallah. Onun için bir gideceğim. Ee, şimdi bugünden açıyorum bunları. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Evet, şöyle. Bu kadar yeter. Evet, açtık. Geriye gidenler olacaktır. Sıkıntı yok, gitsinler. Şimdi burada da var. Bu zaten açık kalmış kapağı ve ölenler olmuş. Nereden çıktılarsa alttan, bak altı açık kalmış. Ölenler olmuş, görüyor musunuz? Kapakta hata varmış. Bak kapakta hata var. Aslında kapak kapalı. Apimeye'nin bir de bu he. Ve alttan çıkmışlar. Neyse, çok fazla bir miktarda değil arı ölüsü. Evet, yine sıkıntı yok. Tamamdır. Şunu açalım. Bir de bunlar Apimeye'nin nasıl böyle bir hata yapmışlar? Evet, açalım bismillah. Evet, bu da böyle. Tamam, bunda da sıkıntı yok. Yaşam var. Şimdi buraya bakalım. Hadi bismillah. Evet, bunda da yaşam var. Aslında akşam açsam daha iyi olacak ama şu anda püskürtme yapacağım. Ee, oksalik asit. O yüzden herkes giden kovanına gitsin. Burada birkaç arı ölüsü varmış girişte. Evet, sağlam, burada sıkıntı yok. Evet, çıktılar. Şimdi buna geçelim. Onlar doğal arı ölümleri de var. Birkaç tane oluyor. Sıkıntı değil. Ha bak, bunda da yine sızıntı olmuş alttan. Evet, onda da sıkıntı olmuş. Ama problem değil. Birkaç arı ölmüş. Şuna bakalım. Evet. Tamam, bunu da açtık. Şimdi şuna bakalım. Evet, bu da tamam. Şuna bakalım.
Evet, burada bir e, anormal durum var. Fazlaca arı ölüsü var sanki. Bir bakalım kovanın şöyle deliklerine bakalım. Çıkan olacak mı? Yoksa onlar mı tıkamış? Evet, çıkıyorlar. Ama ne kadar problem var mı yok mu onu sonra bakacağız. Çok fazla arı çıkmadı ama. Bakalım. Şimdi şurada vardı bir tane. Bunun havalandırması pek güvenmiyorum ama aç, açabilir miyim? Açamadım. Dur şunu. Heh. Şuradan ee, şuradan açalım. Eyvah. Ölmüşler. Eyvah eyvah ölmüşler bak. Bunun havalandırması güvenmiyorum dedim ya, bak gördün mü? Kovanda sıkıntı var. Çok arısı ölmüş. Çok arı ölmüş ama yine de sağlam bir mevcut var. Şunu kapatalım. Bir tane yeter. Tamam, yine de yaşıyorlar. O kadar ölüden bir şey olmaz, sıkıntı değil. Şimdi bu tarafa geçelim. Birkaç doğal arı ölümü de var tabii ki. Evet. Şimdi bunu açalım. Evet. Tamam, bu tamam. Şunu açalım. Evet, bu da tamam. Evet. Şu üste geçelim ilk önce. Ondan sonra buraya geçelim. Bunları bölmeler de almıştık. Bir gün önceden de bölmeler almıştık. Bazıları dört gün oldu. Evet. Bu kadar çok e, bala çalışan arım yok tabii ki. Diğer bölmelerden bölmeler almıştık. Evet, şimdi buradakini de açalım. Ee, burada da faaliyet var, yaşam var. Şunu açalım. Burada bir sıkıntı var. Var. Evet, çıktılar, tamam. Çıktılar, çıktılar. Çıktılar. Bir tane daha açalım şöyle. Tamam. Evet, bu sıraya geçtik. Şimdi burada kaldı mı? Gözden kaçan yok. Buradan gözden kaçan var. Buradan bakalım. Evet, burada da bir evet çıkış var. Tamam. Ağızlarda ölüler var. Onlar sıkıntı değil. Bunlar zaten şeydi. Bir tane de burada var. Heh, bunda da yaşam var. Evet. Tamam. Şimdi kovanların altları havalandırmalı olduğu için problem olmuyor. Ama havalandırmasız bir kovana koyduğunuz zaman bütün arılar mefta. Hele bu sıcakta. Evet, bunu da açtık.
Burada ne var? Burada bir tane var. Ee, bakalım. Evet, yaşam var. Yaşam var. Ondan da çıktı. Şimdi şuna bakalım. Bu farklı kovan. Bunun durumu nedir? Şöyle yukarı kaldıralım. Oh, çok iyi. Çok iyi çıktı. Fazla açtık. Bunu kovanı daraltacağız sonra. Şimdi burada ne var? Burada da bir tane varmış. Hatta iki tane. Evet. Çıkıyor musunuz? Evet, var. Yaşam var. Şuna bakalım. Evet, burada bir sıkıntı var mı? Evet, evet, yaşam var. Çıktılar. Bu kadar yeterli. Evet. Evet, bak bunları. Evet, burayı açtık. Bak. Evet, bunların bir kısmı, şunu bir tane tık açalım. Geçen yağma gibi bir şey vardı. Aç kapatmıştım. Şunu biraz daraltmam gerekiyor. Bunun şeyi nasıl daraltılıyormuş? Aşağıya koyacağız galiba. Şöyle mi yapacağız? Şöyle yapsak. Şöyle bir dakika. Arılar da ölecek. Heh. Heh, şöyle yeter buna. Tamam, burası yeter. Fazlaya gerek yok. Evet, bölmelerimizin tabi ortalıkta bir cümbüş oluştu. Geriye gidenler olacak. Ortada bir kargaşa var. Çünkü iki tane iki gün olanlar bir kere kesinlikle çoğunluğu gidecek. Bayağı gidecek geri. Üç günde bile biraz giden oluyor. Ama ne kadarını kurtarırsak biz onlara arı da silkeliyoruz fazladan. Ne kadar kurtarırsak o kadar iyi. Bakın şimdi ana kovanla gidenler belli oluyor zaten bak. Bak şimdi bu bu ana kovan sağdaki. Bak bir de şu en baştaki sağ ana kovan. Ha, o onlardan hepsinden bölmeler alındığı için herkes kendi kovanına gidiyor. Gidenler olacak mutlaka ama miktarı azaltmak bizim buradaki kapalı tutmamız üç günde. üç gün tuttuğun zaman yani tamamı yüzde altmışı, yüzde yetmişi kalıyor. dört gün tutarsan daha fazla kalır. Ama ortada stres olmaması için üç gün yeterli. Ee, baştan yine biz biraz da arı silkeliyoruz o böldüğümüz kovanlara, ayırdığımız kovanlara. Şu anda geri gidenler o arının içerideki arıyı normal hale getirecek mevcutu. Çıtaları tam basar hale getirecek.